Merhaba sevgili koçlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Bazı öngörülemeyen durumlardan kaynaklı uzun süredir video çekemiyordum. Ama tekrar başlıyoruz. Tekrar haftalık burç yorumu olarak tarot açılımlarını gerçekleştiriyorum. Evet, bu önümüzdeki hafta sizlere neler getirecek, neler yaşayacaksınız, potansiyel olarak nelerle karşılaşabilirsiniz, bunlara bakacağız. Evet, yakın zamanda böyle bir çatışma yaşadığınız durumlar olmuş ya da çatışma hissiyatı kendi içinizde yaşamış olabilirsiniz. Birileriyle anlaşmazlık olabilir, kendi fikrinizi sunmak anlamında doğru ortamı yakalayamamış olabilirsiniz. Kendi fikrinizi savunmak anlamında. Belki ortam doğru değildir ama farklı yöntemlerle bunu başarabilirsiniz. Hala bu durum sürüyorsa sizin için farklı stratejiler geliştirebilirsiniz. Kendi içinizde yaşadığınız bir çatışmaysa da belki de kendinize ayırmanız gereken bir zaman vardır. Kendiniz için bir şeyleri gözden geçirmeniz, kaçırdığınız bazı noktalar varsa bunları bir gözden geçirip bulmanız gerekiyor olabilir. Peki şu anki durumunuz nedir diye bakarsak, aslında duygusal anlamda bir gelişim olduğunu söyleyebiliriz. Belki de bu içsel çatışmayla bağlantılı bir konu. Duygusal anlamda bir şeyleri olgunlaştırdığınız, daha kendinizden emin olduğunuz, sezgilerinize güvendiğiniz bir döneme giriyorsunuz şu anda. Yani bir yandan öyle söyleyebiliriz. Bir yandan Kupa Kralı sizinle ilgili olmayıp size etkisi olan birini de anlatıyor olabilir. Bu da yine duygusal olarak kendinden emin, sezgilerinden emin, ne yapacağından emin, kimseden etkilenmeyen bir erkek figürü anlatır.
Yengeç, akrep ya da balık burcundan olabilir. Böyle biri etrafınızda varsa olgun yapıda bir erkek figürü olarak gösteriyor. Ya böyle birinden destek göreceksiniz. Destek derken bir yönlendirme olabilir. Belki konuyla bağımsız ama tek ettiği bir söz bile bir şeylerin açılımını sizde sağlayacak olabilir gibi. Böyle bir şeyler yaşayacak olabilirsiniz. Ya da kendinizde dediğim gibi bu gelişimleri yaşıyor olabilirsiniz. Yani kendinizdeki gelişimin farkına varın. Belki de buradaki çatışmanın çözülümü sezgilerinizle hareket etmenizle de sağlanacak olabilir. Peki bu hafta neler bekliyor? Bir de ona bakalım. Haftanın enerjilerinde bir kutlama enerjisi, o bereket enerjisi var. Şimdi bu haftaya bir şeyler tamamlanacak, ya bir şeyler bitecek, ya çevrenizden, sevdiklerinizden güzel haberler, güzel kutlamalar ya da kendi hayatınıza dair bir şeylerin kutlaması olacak. İşte bu evlilik, düğün, nişan, işte söz isteme tarzı ya da bir işte bir başarı yakalamak, okul bitirmek, mezuniyet tarzı böyle bir kutlamayı da anlatır ve kalabalık ve sosyal bir kutlama. İnsanlarla birlikte kutlayacağınız bir konunun olduğunu söylüyor ve bir yandan da burada bereket enerjisi var. Bazılarınız için belki bir bebek haberi olabilir bu. Bu hafta belki de bebeğinizin olacağına dair haberler olabilir. Çevrenizden bebeği olacak birilerinin haberini alacak olabilirsiniz. Ve bolluk bereket enerjisi, Venüs enerjisi sizinle. Bu hafta aslında bu enerjinin kendinizdeki bu bereketi çeken enerjinin farkında olup buna göre hareket etmeniz size yararlı olacak olabilir. Duygusal anlamda da bir bereket olabilir. Yani hayatınıza yeni birinin gireceği, kalp bağını oluşturacağınız biriyle tanışacağınız ya da bir şeylerin gelişeceği anlamında da gelişmeler kendini gösterecek olabilir. Bu arada uzun bir süre sonra video çektiğim için şu an biraz bir heyecan da var. Aynı şeyleri tekrarlıyor olabilirim, biraz duraksıyor olabilirim ama heyecanlıyım kısacası. Evet, peki bu haftanın enerjilerine dair ne öneriyor? Ona bakalım.
Evet, yanılsamalar yaşayabilirsiniz. Yani bu hafta karşılaştığınız şeylere dair iyice gözden geçirmeniz gerektiğini, aldanma yönünde, aldanmaya yönelik enerjilerin olabileceğini söylüyor açıkçası. İyi olarak gördüğünüz şeylerin aslında iyi olmayabileceğini, kötü olarak gördüğünüz şeylerin aslında ardında iyiliklerin olabileceğini, mutlu olmanızı sağlayacak bir şeymiş gibi peşinden koştuğunuzu düşündüğünüz belki bir şeylerin aslında mutluluk getirmeyeceğini ya da hiç ummadığınız bir yerden sizi ummadığınız başarılara, mutluluklara götürecek noktalara ilerleyeceğinizi anlatıyor olabilir. Biraz kafa karışıklığı da var, bunu da anlatıyor olabilir. Yani diyor ki önündeki seçenekleri iyice gözden geçir. Hangisinin ne olduğunu iyi analiz et. Arka planını da birazcık gözlemle. Her şey göründüğü gibi değil. Bunları iyi gözlemle, kararını ona göre ver. Lapadanak atılma yani önündeki seçeneklere, iyi değerlendir diyor. Çünkü hepsi iyi değil, hepsi kötü değil. Bir şeyler senin için doğru olan ama hangisi? Ve bir yandan da diyor ki aslında verdiğin emeklerin karşılığını alacaksın. Bugüne kadar çabaladığın şeylerin sonucu bu yaşadıkların. Bu karşına çıkan bereket enerjisi de aslında kendi oluşturduğun ve değerlendirmen gereken, bugüne kadar yarattıklarından gelen enerjiler. Bir kutlama var dedik. Yani bir şeyler sonuçlanacak ve bu kartta diyor ki bir yandan emeklerinin de karşılığını alacaksın. Ama bir otur düşün. Ne yaptığını gözden geçir. Bugüne kadar neler yaptın? Evet, çabaladın çabaladın bugüne geldin. Ama bir dur. Ne yaptın da bugüne geldin? Nerede ne yaptın da yolun bu yola saptı? İstediğin yol bu muydu? Değildiyse ne yaptın da buraya girdi? İstediğinse yine ne yaptın da buraya girdi? Peki bunları fark edip ne yapmanız gerekiyor? O zaman buradan sonra neyi tercih etmeliyim? Nasıl ilerlemeliyim ki istediğim yere devam etsin ya da istediğimse elimde korumaya, daha da büyütmeye devam edebileyim. Gözden geçir diyor. Burada da ne demiştik? Arka planlara da bak. Yani sizin biraz bir durup, bir düşünüp ondan sonra gözden geçirip iyi karar vermeniz gerekiyor. Dinlenme ve gözden geçirme süreciniz.
Ve bu süreçte desteklendiğinizi de yine işte söyleyebilirim. Dediğim gibi bereket enerjisi var. Belki hayatınıza destek olacak insanlar girecek. Belki maddi destekler bulacaksınız. Belki ihtiyacınız olan bir şeyler karşınıza çıkacak. Ve güzel gelişmeler olacak. Bir şeyler istediğiniz noktaya ulaşacak ya da o noktaya ulaşacak adımları göreceksiniz. Yani her başarı adım adımdır sonuçta. Belki de bir adımını kutlayacaksınız. Bu kutlamayı yapabilmek için doğru kararlar, biraz dinlenme, gözden geçirme gerekiyor. Bu sakinlik de etrafınızdaki aslında size gelen güzel enerjileri fark edip doğru değerlendirebilmenize de yardımcı olacak. En genelde bu hafta ne vaat ediyor? Evet, sizin için kadersel bir seçim. Yani bu hafta karşınıza çıkacak seçeneklerde vereceğiniz karar aslında kadersel, kaderinizi etkileyecek bir karar olacak. Bu illa bir iş olmak zorunda değil. Dediğim gibi ikili ilişkiler olabilir, sosyal çevrenizle ilgili olabilir, bir çatışma da vardı çünkü. Belki duygusal gelişiminizle, kişisel gelişiminizle bağlantılı olabilir. Ama emek verdiğiniz bir konu. Ve bu kadar emek vermişken dikkatli olun. Çünkü kaderinizi etkileyecek bir karar olduğunu söylüyor. Aynı zamanda şans kartıdır da. Yani şans senin yanında, seni buluyor ama bunu doğru değerlendirebilmek senin elinde diyor. Bu hafta biraz daha böyle etrafınıza dikkatli bakmanız, biraz zihninizi daha sakinleştirmeniz, bedensel olarak yoruluyorsanız bedeninizi biraz daha dinlendirmeniz, daha sakin olmanız, bir şeyleri yavaşlatıp anlamaya çalışmanız gereken bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Ve dediğim gibi burada şey de önemli. Kararlarınızla ilgili kimseden duygusal anlamda etkilenmeyeceğiniz, kendinizden ve sezgilerinizden emin olacağınız, olmanız gereken bir süreç. Ya da bununla ilgili zaten işaretler alacağınız bir süreç. Peki meleklerimiz ne diyecek? Bir de ona bakalım bu hafta için. Şurada bir tanesi döndü. Kalp çakrası çıktı. Bir tane bakalım seçelim.
Şimdi ilk kart kendisi döndü gösterdiği için kendini kalp çakrasını direkt açtım. Kalp çakrası biraz daha sevgiyle alakalı, duygularla alakalı, kalbinizin yönettiği konularla aslında alakalı. Yine burada Kupa Kralı'nı destekleyen bir durum yani. Kendinizden, kalbinizden gelenlere kulak verin ve bunlardan emin olun. Ve bir yandan da sağlıkla ilgili de uyarı, kalple ilgili sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini, herhangi bir rahatsızlığınız bununla ilgili varsa bir gözden geçirmeniz, üzerine düşmeniz gerektiğini de anlatıyor olabilir. Peki kendinde ne yazıyor? Bir de ona bakalım. Sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Evet, bir yandan şu mesajı da yine veriyor. Sevdiğiniz bir şeyi sevdiğiniz şekilde severek yapmanız size bir şeyler kazandıracak. Yani burada durup düşündüğünüzde, burada karar verirken belki de anlamanız, fark etmeniz gereken şey gerçekten yüreğinizi koyarak yapabileceğiniz bir iş mi? Belki de buna bakmanız gerekiyor bu hafta. Belki de bu kadersel seçimi buna göre yapmanız gerekiyor. İçinizdeki sese kulak vermek diyorduk ya. Ve diğer kart yeni hayat arkadaşı. Evet, bereket dedik burada. Aşkla ilgili bir kısmınız için gönül ilişkisine dair gelişmeler de olacak olabilir. Yeni hayat arkadaşı derken sadece sevgili anlamında olmak zorunda da değil. Bu hayatı birlikte yürüyebileceğiniz, birlikte destek olabileceğiniz, destek alabileceğiniz bir arkadaş. Yol arkadaşı belki bulmakla ilgili de olabilir. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın. Evet, burada biraz kargaşa vardı, göründüğü gibi olmayan durumlar vardı. Birazcık da içindeki güven duygusu, rahatlık hissiyle tanıyacaksın diyor. Hayatına giren kişilere dikkat et ve bu hislerle anlayacaksın bazı şeyleri. Yani evet, sizin duygusal anlamda bir şeyleri olgunlaştırmanız, iç sesinize kulak vermeyi öğrenmeniz, kendi hisleriniz konusunda şüphe etmemeniz gerektiğini söylüyor. Hani bazen şeydir ya, yani benim hayatımda öyle oluyor. Sizlerde de oluyor mu bilmiyorum.
Bazen biriyle tanışırsınız. Ya ne kadar iyi insan dersiniz ama içinizden bir ses sizi kemirir. Ama işte sanki bunu yapabilecek gibi, bu potansiyel var gibi diye bir his gelir. Sanki beni üzebilir, bana yalan söyleyebilir gibi gibi. Ama dersiniz ki yok ya, senin kuruntun, öyle bir şey yakıştırma. Ama 3 ay geçer, 5 ay geçer. Bir bakarsınız ki aslında yakıştırmak istemediğiniz şey, o hissettiğiniz şey gerçekten o kişide vardır. Hani bu tarz bir şey, yani iç sesiniz size yol gösterecek, ondan emin olun diyor. Peki yıldız tohumu kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım en son. Sevgiye kavuştunuz. Hadar enerjisi, karşılıklı bağımlılık, sınırlar. Evet, bir sevgi teması var farkındaysanız. Sevgiyle ilgili aradığınız bir şeyleri bulacağınız bir dönem olabilir bu hafta. Ama tabii ki bu sevginin gidişatı, ilerleyişinde hani bağlılık mı bağımlılık mı derler ya, bunun ayırdığını yapmak. Bu konuda biraz bir şeyleri gözden geçirmeniz gerekebilir. Buna dikkat etmeniz gerekebilir. Sınırlarınızı çizmeniz, doğru iletişim kurmak ve sevgi ilişkisini doğru bir temele oturtmak anlamında. Bu illa sevgili olmak zorunda değil, yine belirtiyorum. Arkadaş ilişkisi olabilir. Hayatınıza alıp değer vereceğiniz herhangi bir kişiye dair. Sevgi ilişkinizde sınırlarınızı korumak ve bağlılık mı bağımlılık mı noktasındaki ayırdı yapmak sizin için önemli olacaktır. Yeni hayat arkadaşı diyor. Evet, birlikte bir şeylere yol alacağınız biri karşınıza çıkabilir. Ama bu demek değil ki kendi sınırlarınızı ortaya koymayıp tamamen şeffaf olmak. Şeffaf olmak evet, karşınızdakine ve karşıdakinin size olması güzeldir ama hepimizin kişilikleri farklı ve belli sınırları da yine de çizmemiz gerekiyor. Yani karşılıklı olarak ne kadar verirsek ne kadar da almamız gerekiyor. Bu nedenle bazı sınırların korunması gerekiyor. Evet sevgili koçlar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.